Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Amasya Merzifon'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun hepinize. Nasılsınız bacılarım? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız Allah'a şükürler olsun iyiyiz. Vallahi bugün mantı tarifiyle sizlerleyim. Ramazan dün MasterChef izlediydi. Mantı yarışması vardı. Siz de izlemişsinizdir. Ondan sonra dün ona söz verdim yapın diye arkadaşlar. Ben de aklıma kuru fasulye geldi. Onu yaptım, yedik. Biraz üzüldü, mantı canım istiyordu diye. Bugün ona sürpriz yapıyorum, haberi yok. Şöyle bir mantı tarifi yapalım. Bir pişirimlik, çok değil. Daha, daha doğrusu çoğu takipçim yazın yazmıştı Gül abla kışa doğru mantı tarifi ver diye. Kışlık mantımızı komşumla beraber yapacağız inşallah. Onu da ileri zamanda vereceğim. Hemen şöyle bir pişirim mantımızı yapalım. Şöyle iki yüz milim suyumuz var. Bir çay kaşığı tuzumuz var. Bir tane yumurtamız var. iki yüz, dört yüz milim iki yüz milimlik bardakla şöyle iki su bardağı da un katacak. Malzemelerimiz bunlardan ibaret. Hemen bir bardağımızı bir katalım. İkinci de hemen dolduralım burada arkadaşlar. Şöyle ikinci bardağımız. Hamurumuzu güzelce yoğuralım. Bildiğiniz gibi hamurumuz biraz sert olacak. Sert, tam da sert değil de hani bükmeye gelecek. Tam da sert olursa büktüğümüz zaman yapışmaz hamurlar birbirine. Mesela bu cıvık. Azıcık da dökecek arkadaşlar. Şuradan yarım bardak daha dökelim. Bir yanda da sertleştirmeyelim de unumuzu yedirene kadar güzelce yoğuralım.
Hamurumuzun kıvamı gayet güzel oldu arkadaşlar. Tabi buna bir su bardağı da un gitti. Toplam üç su bardağı un katmış oldum. Çünkü mantının hamuru biraz kendini çekerek olacak. Biraz da güzel yoğrulması lazım. Böyle yumruklayın. Yoğurttan sonra yeterli. Hamurumuzun üzerini kapatıp dinlendirelim. Bir yarım saat kadar. Ondan sonra yapmaya geçelim. Şimdi arkadaşlar hamurum dinlenene kadar ben de iç harcımı hazırlayayım. Burada iki yüz elli gram kıymamız var. Şöyle bir tane soğanımız var. Soydum bunu da yıkadım. Rendemizin küçük gözünde şöyle rendeleyelim. Bıçakla doğrayabilirsin ama ben bıçakla pek sevmiyorum. İçinde pütür pütür kalıyor. Onun için rende daha güzel arkadaşlar. Küçük gözünde rendeleyelim. Şöyle altındakileri de alayım. Burada bir çay kaşığı e, tuzumuz, şöyle pul biberimiz, içine çok az da karabiber koydum. Onları da şöyle katalım. Güzelce yoğuralım. Başka baharatımız yok. Pul biber, çok az bir şey karabiber, tuz, bir tane de soğan. Bunu birbirine karıştırana kadar güzelce yoğuralım. Şöyle iç harcımızı hazırladık. Bunu da bir kenara alalım. Küçük tabağımıza koyduk arkadaşlar. Şimdi hamurumun üzerini poşetle kapatmıştım. Şöyle hemen çıkarttım. Hamurumuzu aldık leğenimizden, şöyle bir kere daha toparlayalım. Sakız gibi olmuş zaten beklediğinden arkadaşlar. Hemen bunun altına biraz un atıp açmaya başlayalım. Bunun üzerine tekrardan un ekleyip hamurumuzu açmaya başlayalım. Mantı hamuru biraz kalın oluyor arkadaşlar bildiğiniz gibi.
Hemen altına şöyle un alalım. Unsuz şekilde gelene kadar açalım. Ununu tamamen çırpalım üzerinde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hamurumuz gayet güzel. Büyükçe açtım. Bayağı da yeterli inceliği. Şöyle son kez. Hiç basmıyorum zaten, kendiliğinden açılıyor. En son açtıktan sonra oklavanızla şöyle kenarlarını şu şekilde biraz daha inceltebilirsiniz. Sadece şu kenarlarını arkadaşlar. Gayet güzel oldu, yeterli. Bastığımız için belki şey yapışabilir. Şöyle elimize de kaldıralım. Oklavada bastırdık ya. Onun için diyorum arkadaşlar. Şöyle elimize kaldıralım. Gayet güzel oldu, yeterli. Hemen şeyimizi getirip keselim. Şimdi hamuru aparatımı altına serdim ama hamurumuz büyük olduğu için yuttu. Kenarlar biraz beyaz kaldı şu kısmı arkadaşlar masada. Gördüğünüz gibi hamurumuzu inceledi. Burada belli oldu. Benim şu an keseceğim mantı farklı bir mantı. Ee, hamur kesme şeyim de var benim ama şöyle bir şeyle keseceğim, mutfak şeyiyle. Çok ince kesmeyecek arkadaşlar. Kare kare olacak. Hamurun şeyimizin masamızın çizgisine geldiği için bazı yerlerinde kaçıyor. Evet, buradan da kaçırdık. Neyse, bundan sonrası olmaz artık. Kalınlığı bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi bu kısmından şöyle keselim.
Kare şekil oldu. Burayı da böyle keselim arkadaşlar devamını. Evet arkadaşlar, hamurumuzu kestik. Şu kenarlarını da aldım. Kayseri mantısı gibi köşeleri küçük olduğu için Kayseri mantısı gibi yapacağım. Hemen şöyle bir tanesini şöyle uzun şekilde koyalım kıymamızı. Az oldu bu kıymamız, biraz daha alın. Köşelerini şu şekilde yapıştıralım. Şöyle arkadaşlar şurayı da açalım. Şunu getirip şu arkaya şöyle birleştirelim. Gördüğünüz gibi mantımız bu şekilde olacak. Tekrardan bir tane daha kıymasını şöyle uzun şekilde koyalım. Köşelerini şöyle denk getirelim. Kenarlarını güzelce yapıştıralım. Şu şekil. Bunu da arkadan şöyle açıyor. Aç, kenardan açtığımız buradaki büzdürdüğümüzde şöyle birleşince kelebek şeklinde mantımız ortaya çıkıyor. Biraz kafa karıştırıcı gibi ama yaptıkça kolay geliyor arkadaşlar. Şu şekilde yine köşelerini büzelim. Şu büktüğümüz yer değil de şu üst kısmından köşelerini birleştirelim. Birleştirdiğimiz tarafı şu şekil açalım. Hemen arkadan da birleştirince böyle güzel bir manzara ortaya çıkıyor. Hepsine bu şekilde devam edelim canlarım. Bu böyle bir misafirlerimize geldiğinde görselliği değişik. Çok güzel bir mantı tarifi inşallah sizler de yaparsınız. Dediğim gibi hiç zor değil. Üst kısmından uçlarını şöyle birleştiriyor. Gül ablam da çok gösterdi. Sanki biz anlamayacak mı diyeceksiniz ama anlarsınız zaten siz de. Bu şekil. Mantımızı az yapın dedikçe yine çok oldu arkadaşlar. Ben de ne yapacağım? Ben bunu pişireceğim. Bir tabağını Ramazan'a ayıracağım. Geri kalanını Nazin. Eşi bunu çok seviyor mantıyı. Bugün de akşam Ramazan toplantısı var. Oraya giderken dükkanlarına bırakacağım. Onlar yesinler. Vallahi pek güzel oluyor arkadaşlar. Siz de yapın inşallah. Bana da e, Instagram hesabımızdan resimlerini atarsınız. Tadı tuzu mükemmel oluyor. Ben bunu iki üç kere yaptım. Biraz oyalacı olduğu için, daha doğrusu Kayseri mantısı gibi değil bu. Oyalıyor insanı.
Onu ben çabukça büküp büküp koyuyorum Kayseri mantısını. Bu şekil. Yakından çekiyorum ki <laughs> birleştirmesi. Bazı dediğim gibi köşeler küçük. Bazı mantılarımız küçük oluyor. Bazıları biraz daha iri oluyor. Şu köşelerini genelde hepsini aldım da birkaçı kalmış. Aynen. Böyle. Kenara doğru açalım. Buramıza büzelim. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Hamurumuzun sonuna doğru geldik arkadaşlar. Bir masa dolusu mantı oldu maşallah. Benim ağzım böyleyse çoğum nasıl acaba? Onu düşünüyorum. <laughs> Eğer bize çok derseniz arkadaşlar su miktarınızı az kullanın. Ben bir, bir su bardağı unda, e, sudan yaptım bunu. Bu kadar çıktı. Bir su bardağından böyle iki parmak falan eksik su kullanın. Daha yeterli olur bence. Bayağı bir çok oldu. Evet, son mantımız. Bunu da bükelim. Bunu da yine şöyle yakından göstereyim. Köşelerini şöyle tam getiriyor. Bu büktüğümüz taraf, sıkıştırdığımız değil de üst taraftan şu köşelerini buraya da böyle açıyor elimizle arkadaşlar. Arkadan birbirine yapıştırıyor. Evet, böyle kurdele şeklinde mantımız oluyor. Hemen suyumuzu koyup pişirmeye başlayalım. Mantımızın suyu kaynamaya başladı arkadaşlar. Şöyle bir tabaklık yapacağım mantıyı. Nazik'le akşam bize geleceklermiş. Onun için hepsini yapmıyorum. Geri kalan mantımı dondurucuya attım. Orada şoklana dursun onlar gelene kadar. Ramazan'a bir tabak oldu mu yeterli. Arkadaşlar ben bugün diyete girdim. Sabah diyetisyene gittim. Bakalım kilo verebileceğim inşallah. Bir ay bir deneyim, ondan sonra kilo verirsem ilk kilomu açıklayacağım. <laughs> Bayağı bir kiloluymuşum. Hamurumuz, mantımız güzelce bir pişsin. Bu Ramazan'a gayet güzel, yeterli.
Böyle yapıp şoka, şoklayıp e, buzluğa da koyabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz zaman hazır yemek pişirir, çıkarıp pişirirsiniz. Ben Kayseri mantısı olarak bükeceğim. Kışlığa yapacağım. Burada sosum var. Sosumu yaptım. Şöyle göstereyim. Az bir tereyağı koydum. Sıvı yağ, salça. Ben bunu e, mantımın suyuyla açacağım arkadaşlar biraz. Şu an kızarttım. Bekliyor burada. Burada sütümüzü pişirdik. Şöyle yoğurt yapacağım. Biraz daha soğusun, sıcak. Kenarından bakıyorum. Mantılarımı şöyle güzelce bir pişsin. Tahta kaşığımıza karıştıralım. Evet canlar, gördüğünüz gibi gayet güzel pişti. Hiçbir patlama olmadı. Hiç içindeki kıymalar çıkmadı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gayet de güzel pişti. Şöyle. Hemen ben bunu tabağıma alın. Yeterli pişmesi. Tabağımıza direkt buradan şöyle altına kapatalım. Suyunu güzelce bir sızsın. Kıymaları gözüküyor arkadaşlar. Bir mantının kıymasının gözükmesi lazımmış. Güzel ve incecik olması için. Geçen dediğim gibi şey izledik biz. MasterChef'i orada söylüyorlardı. Ben de incecik açtım. Hiç patlama olmadı. Gayet de güzel oldu. Şöyle. Şimdi yoğurtla sosumuzu da verelim. Arkadaşlar ben hemen yoğurdunu vereceğim dedim ama şöyle biraz yaydım, beklettim. Eğer yoğurdunu hemen verseydik kesilme olurdu. Onun için soğuttuktan sonra yoğurdumuzu da şöyle bol bol dökelim. Üzerine de sosumuzu gezdirelim. Mantı bildiğiniz gibi yoğurtla yenir. <laughs> Çok döktünüz gulapla derseniz biz vallahi yoğurtlu çok seviyor. Yeterli. Şimdi sosumuzu da dökelim hemen. Sosumu dediğim gibi şöyle bakın arkadaşlar, suyla açtım. Mantının kendi suyuyla böyle çok lezzetli oluyor.
Evet, yeterli. Mantımız hazır. Şöyle beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.